Sabah saat yedide başlıyor adam işte ya.
Bir saniye abi.
Ne cesaret ya.
Evet, kim başladı? Lastikleri bunlar.
Anasını anlaşılmadı tekrar.
Hadi sağ olun, geçmiş olsun tekrar. Hadi sağ olun. Başka lastik değil.
Yok değil.
Tamam abi.
Bize doğru bakabilir misin abi?
Hayırlı uğurlu olsun. Lastiklerin hayırlı olsun. Çok yok.
Sabah dokuz civarında polis arkadaşlar gelip tutanak tuttular. Ee, olay yeri inceleme şeyleri aldıktan sonra, komşularımızın görgü tanıklıklarını, ifadelerini aldıktan sonra bizi karakola götürdüler. Ee, ifade işlemleri bitti, bittikten bir yarım saat sonra falan e, Antalya Emniyet Asayiş Şubesi Hırsızlık Büro'dan e, polis arkadaşlar aradı. E, hırsızı yakaladıklarını bildirdiler. Şimdi sağ olsun hepsini tam teslim ettiler, her şeyi getirdiler. Bütün emniyet teşkilatına, yardım eden bütün arkadaşlara ayrı ayrı teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sigorta firmasının bildirdiği rakam altmış üç bin civarı. Yani lastikler ve jantlar olarak içindeki diğer parçalarla beraber. E, çok mutluyum yani. <laughs> Sağ olsunlar. Polis teşkilatımız hızlıca birkaç saat içinde çözdü ve getirip yerine sapasağlam teslim ettiler. Şeyi de yakalamışlar e, hırsızı. Kanun işlemlerini yapacaklar sanırım. E, işte getirip servisten lastiklerimizi taktıracağız. Götürüp ezilen bozulan bir yeri var mı onları kontrol ettirip e, hayatımıza devam edeceğiz.
Şöyle alabilir miyim aracın oraya doğru abi?